Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün size bir acayip bir sürprizim var. Arkadaşlar ben bunun son seviyesine kadar geldim. Oynadım, oynadım, oynadım. Son seviyesine kadar geldim. Arkadaşlar tam iki yüz seksen yedi level son seviye arkadaşlar. Çok yakında yeni seviyeler de gelecek ve son level bu. Arkadaşlar bu kötü koronavirüsüne gününü göster lütfen. Arkadaşlar hemen şey yapıyoruz. Bu koronavirüsünü öldürüyoruz. Ama nasıl mı? Kulaklarını sökerek. Arka koronavirüsü Türkiye'ye gelemez. Ölür gider. Öldü. Güle güle. Arkadaşlar sizler bir bayağı bir eğleneceğiz. Hayır. Sonra değil. Ben bu, bu ben bu bölümleri sevmiyorum. Yan görünümü üst görünüme göre ayarlayabilir misin? Yok. Ayarlayamam. Arkadaşlar ama ben bu son bölüme kadar geldim. Bunu ne yapacağız arkadaşlar size söyleyeyim mi? Bak. Polis ona neden kızmış size söyleyeyim mi? Bu oyunu oynayanlar ipucu veriyorum şu an. Her şeye rağmen. Arkadaşlar şuna bakın. Bak şimdi. Bu bu arabanın farının tek yanlarına kızıyor. Kaza yapar diye. Hemen şu ışığı götürüp ona takıyorsun. Bir sorun mu vardı memur bey? Diyorsun. Dördün üzerindeki sayı nedir? Tabii ki de yedi değil arkadaşlar. Mesela böyle yedi yazdınız mı? Yani birazcık mallık etmiş olursunuz. Yani birazcık yapmışsınız. dört üzerindeki sayı böyle gösteriyor. bir, iki, üç, dört, beş. dördün üzerinde ne var? beş tabii ki. beşi işaretliyorsunuz ve bu bölümü çok güzelce geçiyorsunuz. Sonlarda zorlanmayın diye şey yapıyoruz. Arkadaşlar en büyük balığı böyle şey yapabiliyorsunuz mesela. Ama burada en büyük balık bu ve bu. Ama bu dikenli balık olduğu için bunu böyle şişirebiliyorsunuz. Hızlıca. Arkadaşlar hemen size gösteriyorum yavaşça. Bize yardım et. Evi bulamıyoruz. Buraya doğru gidiyor ama buraya gidebiliyorsunuz. Bakın. Ev burada. Evet. Ay var yanında. Ekrandaki doğru renkleri seçebilir misin? Evet. Seçebiliriz. Dur. Bu kırmızı mı? Sarı arkadaşlar bu.
Aynen bu lacivert. Bu da kırmızı olması lazım. Kırmızı değil mi? Bir dakika arkadaşlar, ben bunu hatırlamıyorum. Neyse geçelim bunu. Arkadaşlar hemen burada pencereyi açamazsınız. Pencereyi açarsanız kaçmıyorlar. Yemeklerin şey yapıyorlar. Burada şey var. Bunları bunda da kovamıyorsunuz hızlıca. Gösteriyorum. Iy, bu sivrisineklerden hemen kurtulalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sinekler her zaman yaz mevsiminde ortaya çıkarlar. Yani sıcakta. Sivrisinekler daima sıcağı sever. Arkadaşlar bu termometreye baktığınız zaman bu termometre çok sıcakta. Bunu aşağı kaldırdınız mı hava soğuyor ve bütün sinekler ölüyor. Bu böyle. Soru işareti yerine ne gelmesi lazım diyor. Biz de şöyle bir şey yapacağız. altı, on iki, on sekiz olması lazım diyeceğiz. on sekiz mi? Bakalım. Hayır. Değil. altı, on iki, on sekiz, bir, üç, dört, beş, altı, on, on iki, on dört, on bir, on, yani on dört, on beş, on altı, on dokuz arkadaşlar. on dokuz olması lazım. Ay dur. <laughs> on dokuz, on dokuz dur. on dokuz herhalde. Evet arkadaşlar on dokuz bu level. Müşteriyi memnun etmemiz gerek. Arkadaşlar bu müşteri bunu istemiyor. Neden size söyleyeyim mi? Çünkü bu müşteri bunu sevmiyor aslında. Hepsini koyacaksın. Hepsini yiyecek herhalde. Çünkü bu müşteriler bunların hepsini verdiğimi her zaman kabul ederler. Ay pardon, keki de koyalım. Al. Dur şeyi koymamız lazım bunları da. Ayı ayı. Bu ayı arkadaşlar. Buna buz ayı diyebilirsiniz. Hepsini yedi vallahi. Okula gitme zamanı. Haydi onu uyandır. Bastım olmuyor mu? Arkadaşlar ne yapacağız? Burayı bilmiyorum ben de. Cevap nedir? dört çarpı beş. Hmm. Tabii ki de beş ile dört çarpacağız işte. beş, on, on beş, yirmi. yirmi. Hayır, böyle olmaz. Tabii ki de böyle olmaz. <laughs> Neyse boş verin arkadaşlar. Hop kardeşim ilerlesine ne duruyorsun diyor. Bunu uyandıracağız böyle basıp. Bunlar da ilerleyecek işte. Bu adama inanamıyorum. Ben de. Şövalye bu kez de bir devi yenmek zorunda. Ne yapacaksın?
Bilmiyorum ben de. Yenmek zorundaysa. <laughs> Olmadan. Arkadaşlar böyle yapalım bir. Ha işte bu. Ben zekiyim. Ben böyle bir şövalyeyim. Game çok zor şey yaptığı için bu kasayı açmalısınız. bir, iki, üç derseniz hayır. Tabii ki de olmaz. Ne yapacağız? Burada üç kitap olduğu için ben bir, iki, sadece üç yapalım. iki yüz yetmiş bir olabilir çünkü level iki yüz yetmiş bir. altı olabilir. dört, bir, beş, altı olabilir. Neyse bunu geçelim hemen. Hızlıca. Ben bunu sevmiyorum zaten. Zar zor yaptım. Yine çok sinirli. Lütfen sakinleşmesine yardım et. Böyle olmasa bilgisayar oynayacağım mı? Al bilgisayar oyna. Hayır, inatçı. Neden sinirli acaba? Gıdıklayalım bakalım. Allah kitabı oku. Nasıl sakinleştiriyorduk ya? Unuttum ben. Ama olsun. Yesene lan bunu, yesene. <laughs> Ne yapacağız? Bir şey olmuyor ki. Neyse arkadaşlar bunu ya da bu telefonu sallamaya deneyelim. Aa yattı. Telefonu salladım yattı hemen. Çok güzel. Olamaz, bu kazayı önlemem lazım. Tabii ki de şaka yapıyorum. Oraları falan tıklamayacağız. Burada hemen şey var. Neydi ya? Ha, bunu çalıyorsunuz. Bunun sireni midir nedir? Onu çalıyorsunuz. Hemen uyanıyor. Jüpiter, Jüpiter'de ne var? Bu var. Hiç bok yok bence. <laughs> Ne bileyim ben. Geç. Şövalyenin ejderhayı yenmesi yar- için yardıma ihtiyacı var. Yenildik be. Arkadaşlar çok zor. Bu bölüm aşırının dibine zor. Hop hop. Ya yine ateş yaptı ya. Bu şövalye. Bu şövalyeyi yenmemiz lazım arkadaşlar. Gel.
Kedi ıskaladım. Alevin tükenecek. Ya ne oluyor ya? Oo, son anda. Nasıl yani oğlum? Arkadaşlar bu ejderhayı yenmemiz için ipucu aynen. Şövalyeyi yem olarak kullan. Ejderha ağzını açınca da içine suyu koy. İşte bu. Su. Suyu ağzına atınca sönüyor ve ejderha ölüyor. yirmi beş. Kaleyi fethetmeliyiz. Tu, fucu. Oho. Çok güzel yaptık bence. Meşaleyi oraya koydu. Uyandım. Zafer bizim. Allah, indirmiyorum, indirmiyorum. Sevmiyorum ben dokunduk. Ha, bunu yapalım. Her zamanki gibi ağlıyor. Ağlasın bakalım. Uyucu kızım, tatlı şey. Yok, sevmiyorum ben bu. Bu gençleri kavuştur. Aşk kazansın diyor. Ben şöyle bir şey yapsak. Yalan bunu yemiyor. Tekir gibi düşündüm arkadaşlar geçen videoda. Gelen bunu ye ye. Şapkanı çıkaracağız herhalde. Ne yapacağız? Arkadaşlar bunları da bilmiyorum. <laughs> Mecburen. Bu sıkıcı pazartesi sabahının üstesinden gelmesi için ona yardım et. Bu sıkıcı pazartesi sabahı. Evet. Dans et oğlum. Oyun yükledi. Aa. Bunu mu istiyorsun? Ama ne yaparsan yap, umurumda değil. Niye geçip geçip duruyorum? Kedinin tekrar balığa ihtiyacı var. Vay, ben bunu seviyorum bak. Hop. Hayır. Ha, kemiği gördüm. Kemiği yesene. İşte bir dakika. Tamam, gözlerini buraya bakıyor. Nasıl böyle görüyorsun?
Uuu, gözlerini kamaştırdık ve kedi balığı yedi. İşte bu. Ne oldu köpek? Yakalayamadın mı hızımızı? Kırmızı araba kazanmalı. Haydi başla lan. Göreceksin. Hayır. Hayır. Aynen çok eğlenceli. Hadi kırmızı bastır, kırmızı bastır, kırmızı bastır. Birinci tura geçti. Hayır, birinci tura geçti saymıyorum. Ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Başlayalım tekrar. Ya bana ne ya arabadan. <laughs> Sen X, rakip O. Ne yapacağız? Yok, bu zor. Yüzünü yeniden şekillendirmelisin. Evet. <laughs> Kolaymış bu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Sizler birlikte bayağı eğlendik. Size son leveli gösterdim. Bayağı güzel bir test yaptık. Arkadaşlar bu arada diğer videomuzda Sonic'in ve Granny'nin mağarasına gideceğiz. O mağarada ne var ona bakacağız. Ama bu Minecraft oyununa özel. Arkadaşlar hemen oraya gideceğiz. Seni gireceğim ben. Merak etmeyin siz, bayağı uzun sürecek. Bayağı uzun maceraları var. Hepsinin birbirinden. Arkadaşlar bu seviyeyi ben beğendiyseniz sanatsal oyunumuzu deneyin. Mirror Puzzle. Ben puzzle muzzle sevmem arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu bitirelim. Hemen sizlere güle güle diyorum. Bay bay diyorum. Hayırlı zeki işler.